telefon hattımızın diğer ucunda Aydın Sezer var. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Hoş bulduk. İyi yayınlar Ceyda Hanım çok teşekkür ediyorum Aydın Bey ee, şimdi Libya o kadar çok gündem hızlı ilerliyor ki hakikaten e, gündemi tutamaz durumdayız geçtiğimiz haftayı Libya e, ile ilgili BM ara, ara buluculuğundaki ateşkes anlaşmasıyla kapattık Türkiye da çok önemli bir gelişme e, Trablus'taki e, hükümetle e, ilişkiler düşünüldüğü zaman askeri anlaşma deniz alanlarını sınırlandırma anlaşması Amerika Birleşik Devletleri çok çalıştı herhalde bunun için değil mi Almanya aynı şekilde ee, çoklu aktör vardı Libya'da ee, ve Ankara'da pek memnun gözükmüyor. Cumhurbaşkanlığının e, söylediklerinden yola çıkarak e, bu e, saptamayı yapıyorum ama e, sanki Dağlık Karabağ'daki gibi bu de hiçbir işe yaramaz tarzında bir açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın. Öncelikle ne oldu? Türkiye niye böyle e, bir tepki e, veriyor sorusuna e, yanıt rica edeceğim. Ceyda Hanım Dağlık Karabağ'daki ateşkesle e, Libya'daki ateşkes arasında kapsam olarak, anlam olarak e, çok büyük farklar var. Öncelikle onun altını çizelim. Dağlık hı hı. Karabağ'da e, savaşan iki taraf var. İki ayrı ülke var. E, ülkelerden birisinin toprakları işgal altında. Hı hı. Ve ilan edilen e, sadece insani amaçlı bir ateşkes. Yani hı hı. geçici bir ateşkes. E, esir ve ceset değişimine yönelik bir ateşkes. Kaldı ki o da üçüncü kez e, yine kitaya uğradı. Libya'da durum farklı. Libya'da bir defa bir iş savaşı söz konusu. E, ta, savaşan taraflardan e, bir tanesinin arkasında e, Türkiye ve Katar var. Malum UMEA'nin. E, diğer tarafında e, Agel Saleh'in başını çektiği Tobruk'taki Tamsilciler Meclisi'nin arkasında da başta Mısır olmak üzere Körfez ülkeleri var. Ayrıca Fransa ve Rusya'nın da sempatiyle e, yaklaştığı e, biliniyor. Dolayısıyla e, Libya'daki e, ateşkesi Birleşmiş Milletler öncülüğünde, Birleşmiş Milletler temsilcilerinin çok uzun süreden beri kurtarmaya çalıştığı bir süreç kaldı hı hı. ki bu konuda Türkiye'nin de masada yer aldığı Moskova ve Berlin konferansı e, Ocak 2020'deki Berlin konferansı kararları doğrultusunda yapılan çağrılar hı hı. da var. Son olarak e, Libya'daki ateşkes e, sanıldığı gibi savaşan tarafların alt düzeyli heyetleri arasında değil evet. tam tersine e, başta e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri olan Fransa'nın, Rusya'nın hatta bir ölçüde ABD'nin ön mutabakatını sağladığı bir başka uzlaşının teknik görüşmeleri. Dolayısıyla hmm. kıyaslanması açısından e, ben açıkçası e, arada bir benzerlik bulamıyorum. Evet, e, ama önemli herhalde yeni bir sürecin. Peki Türkiye'nin e, bu ateşkesi e, sürecin içerisinde yer alıyor. E, benim benimsememe sebepleri nedir diye soracağım. Bir de e, özellikle de tabii ortak bir güvenlik herhalde test etmeye çalışıyorlar ve. Trablus hükümetinin Türkiye ile imzaladığı bir takım anlaşmaları da etkileyecek gibi gözüküyor. İçerik itibariyle ne, nasıl değerlendirmek lazım? Şimdi Türkiye Mayıs ayında harfler güçlerinin gerilim geriletilmesi ve drone ya da iha siha kullanımıyla elde edilen zaferle Sirte ve Jufra kentlerinin de ele geçirileceğini düşünüyordu. Dolayısıyla Libya'da çözümün sahada sağlanacağına e, evet. inanıyordu. Çünkü e, dediğim gibi Mayıs ayındaki e, askeri performans çerçevesinde böyle bir öngörüde bulunuyordu. Evet. Ancak e, sahadaki durum farklıydı. Başta Rusya olmak üzere e, Birleşmiş Milletler e, daimi temsilciliği olmak üzere hemen herkes e, bu gerilemenin aslında e, kapsamlı bir ateşkese yol açacak bir gelişme olduğunu ve Rusya'nın Wagner'i özellikle Hafter'in arkasından çekmekle e, Seraj güçlerinin ilerlemesine olanak sağladığını ve bu sayede e, barışa giden yolda daha anlamlı e, bir e, adım atılacağını öngörüyordu. Kaldı ki Salih'in Rusya destekli açıklaması da, ortak hükümet kurulması açıklaması da zaten Nisan'ın son günlerinde gelmişti. Dolayısıyla evet. Rusya Hafter'li bir ateşkesin sağlanamayacağını anladığı andan itibaren Hafter'in arkasındaki desteğini çekmiş. Hatta siyaseten Hafter'le yan yana fotoğraf bile vermemişti. Bugüne kadar da vermedi. Fakat bu sürece ee, Rusya'nın kurduğu, Saleh üzerinden kurduğu, Serraj'ı ikna ettiği bu sürece Hı. tüm uluslararası kuruluşlar ve e, diğer ülkeler destek verirken Haftar'da e, devre dışı kalmadı. Mısır ve Hı. Fransa'da Haftar'ı e, bu Hı. süreçte oyun e, bozucu olmamak konusunda ikna ettiler. Dolayısıyla Haftar ile Saleh'in 7 Haziran'da e, Mısır'da Sisi'yle birlikteki birlikte verdikleri Fotoğraftan da anlaşılacağı üzere e, Libya'daki tüm tarafların e, beklentisi bu yöndeydi. ve e, Bu da e, son olarak 21 Ağustos günü Birleşmiş Milletler'in açıkladığı ateşkes çağrısının kabul edilmesi yönündeki e, duyuruyla birlikte başlayan süreç yaklaşık 2 aylık bir sürede e, kesin ateşkese döndü ve e, ...siyasi açıdan barışa giden yolda bu geçtiğimiz iki ay içerisinde de çok önemli sonuçlar alınmıştı. E, yeni Ateşkes Anlaşması'yla da e, bunlar bir anlamda e, mühürlendi, tasdik edildi. Evet, belirttiğimiz üzere e, hem savaşan e, güçlerin e, Libya'dan çekilmesi, acilen çekilmesi öngörülüyor... Hem de e, Libya'daki e, taraflardan herhangi birisiyle yani Hı -hı. burada asıl olarak UMH'nin ile yaptığı anlaşmanın Hı -hı. tarif edildiğini düşünüyorum. Evet. Danışmanlık ve eğitim işbirliği anlaşmalarının da e, Hı -hı. yeni e, hükümet kuruluncaya kadar e, askıya alınması ve o güçlerin de ülkeden Hı -hı. E, çıkartılması. E, öngörülüyor açıkça e, bu husus var. Bir başka önemli hususta bu ateşkes anlaşmasının Birleşmiş Milletler tarafından yani Güvenlik Konseyi kararları uyarınca tanımlanan terörist gruplarla mücadeleye yönelik bir husus içermediği de ifade hı hı. ediliyor. Dolayısıyla bu e, Cenevre anlaşmasıyla çok açık bir şekilde ifade ediliyor. Ancak bugün medyada UMH yetkililerinin ve e, Yüksek Konsey'in bu anlaşmanın Türkiye ile yapılan pardon bu ateşkes e, uzlaşısının Türkiye ile yapılan anlaşmaları etkilemeyeceği yönünde açıklamalar var. E, bu tabi e, çok büyük bir çelişki oluşturuyor. E, zira Birleşmiş Milletler e, Libya temsilcisi de biraz önce söylediğimiz o askeri anlaşmalarla ilgili konuda e, resmen bir açıklama yaptı. Başta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olmak olmak üzere e, Rusya dahil e, bu uzlaşıya destek veren tüm ülkelerde böyle bir sonuç olduğu konusunda hem fikirler. Türkiye'nin rahatsız olmasının e, temel esprisi Türkiye bu sürece başında yani 1 Haziran tarihli ateşkeste e, destek vermedi. Hatta Serraj üzerinden net bir şekilde karşı olduğunu da belirtti. Ancak Haziran-Temmuz e, döneminde Rusya ile yapılan Birkaç turu sonuçsuz kalan müzakereler sonunda hatırlanacağı üzere 22 Temmuz'da bir İstanbul Deklarasyonu var evet. ve burada Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in Libya'daki tüm kararlarına saygı göstereceği yönünde bir açıklama evet. var. Yani evet. e, Kerhan e, bir destek olduğunu söyleyebiliriz. E, zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da e, geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada. Ateşkesi tanımıyoruz demiyor. Sadece ee, ne kadar gündemde kalacağına yönelik ve ateşkesi imzalayan heyetlerin tek bir ile ilgili soruları gündeme getiriyor. Çok açıkça hoşnutsuzluğunu gündeme getiriyor ama e, tanımıyoruz demiyor. Diye. Onun altını çizelim. Şimdi çok derin konu tabii ama herhalde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki konumunu da etkileyecek bir e, takım şeyler çıkacak buradan. Ama artık iş orada da NATO'ya falan dayandı. Hatta şimdi bugün Sergei Lavrov Atina'yı e ziyaret ediyor. E, onun da yaptığı açıklamalar var. O iş artık başka bir yerlere vardı herhalde değil mi? Doğrudan Libya'yla bağlantılı mı bakmak lazım? Şimdi e, Ceyda Hanım ben öncelikle şu hususu belirtmek istiyorum. Bizim ile yapmış olduğumuz deniz anlaşması deniz alanlarının sınırlarının belirlenmesi anlaşmasının Libya'daki yeni hükümetin kompozisyonuyla ya da tavrıyla şekillenecek bir geleceği olmayacak. Bir defa bunu net bir şekilde ifade edelim. Çünkü bizim anlaşma sahamız bir başka anlaşmayla yani Mısır Yunanistan anlaşmasıyla o anlaşmanın sınırları içerisinde kaldı. Dolayısıyla Türkiye'nin bundan sonraki muhatabı o bölgede sadece ve sadece Yunanistan kaldı ki Yunanistan da Libya arasında yapılması beklenen ve aslında doğu ve batı uçları da belirlenmiş olan yani Libya Yunanistan ve Mısır Yunanistan anlaşmasıyla belirlenmiş olan iki ucu belirlenmiş olan hatla ilgili. Yunanistan ve Libya'nın çok kolay uzlaşıya e, varacağını düşünüyorum. Yani uzlaşamadıkları takdirde Uluslararası Adalet Divanı çok kısa bir süre son, sonunda e, o konuyu çözümlendirecek. Kaldı ki malum Yunanistan Arnavutluklu olan itilafını da e, Uluslararası Adalet Divanı'na geçiyor. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de bizim elimizde ne kaldı diye bakıldığında evet. Ege'de Yunanistan'ın tek sorun tek çözüm olarak sadece gündemde var olduğunu ifade ettiği kıta sahanlığı sorunun bir başka versiyonunu biz Doğu Akdeniz'de kendi elimizde yaratmış olduk. Dolayısıyla Ege'de sürdürülen istikşafi görüşmeler ki bu istikşafi görüşmelerin temel esprisi herhangi bir sorunun çözümüne yönelik değil sorunların belirlenmesine yönelik bir hamleydi. Bizim biliyorsunuz beş başlık, altı ayrı konuda e, Yunanistan'ı müzakere masasına davet ediyoruz. Yunanistan Ege'de tek bir sorun olduğunu iddia ediyor. Yine tekrarlıyorum, tek sorun, tek çözüm. O da bir, o da çözümü de uluslararası adalet divanıdır diyor. Dolayısıyla bizim muhtemelen son Doğu Akdeniz gerginliklerinden sonra yaşanan e, barılar varılan uzlaşma ibarimdığı söylenen uzlaşma çerçevesinde yeni tur istikşafi görüşmelerde sanırım Yunanistan e, Libya anlaşmasını ve Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı sorununu da e, bu gündemin başına getirmeye çalıştı. Yunanistan açısından ee, bu ne kadar e, doğrudur mantıklıdır bilinmez ama Türkiye'nin Ege sorunlarının içerisine Doğu Akdeniz'deki bir sorunu dahil ederek görüşme masasına oturuyor olması o bizim bazı kesimlerin en başından beri söylediği Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de söz hakkı yok Yunanistan Akdeniz'de kıyısalan ülke değildir tezini zaten zaten Hı -hı. Ege'de e, tanımadığımız, adalara tanınmayan deniz alanları konusunda Yunanistan'la Mısır anlaşmasıyla Rodos ve Girit'e sağlanan deniz alanları çerçevesinde çok farklı bir noktaya getirdiğimiz gözüküyor. Dolayısıyla evet. uzatmayayım. Bu Türkiye açısından yeni bir sorun. İstişafi görüşmelerin gündemine bu taşınacak mı taşınmayacak mı? Yunanistan elbette taşınmasını isteyecek. Evet. Bizim de doğal olarak kabul etmememiz gerekiyor. Ama şurası var. Biz Yunanistan-Mısır anlaşmasıyla çekilen hattın 28 derece boylamın batısına NAVTEX ilan edemiyoruz. Geri kalan sahada zaten Yunanistan'ın maksimalist tezlerini tanıyan hiçbir ülke yok. Mısır dahil özellikle meclisten bahsediyorum. Şimdi konu atışlı askeri tatbikatlar nerede yapılır? Yok efendim hangi Navtex istasyonu, nerede Navtex ilan edilmesine karar verir gibi ikinci, üçüncü derecede önem arz eden e. konulara düğümleniyor. Dolayısıyla e, her iki tarafta e, sorunun özünü tartışmanın ötesinde e, farklı tavırlar sergiliyor. Ama Türkiye'nin konumu burada, son Libya Anlaşması'ndan sonra geldiği konumu Doğu Akdeniz'de resmen geri adım atmakla açıklanabilecek bir e, politikaya evrildi. Maalesef hep söylediğim gibi e, Libya Anlaşması'yla kendi ayağımıza e, kurşun sıkmanın şu anda sonucunu yaşıyoruz. Libya sahillerindeki hak e, arama mücadelemizi şimdi burnumuzun ucunda Meis Çarşı çevresinde Yapmak zorunda, yapmak zorunda kaldık. Yani bu kadar acı evet. ve maalesef bu kadar evet. olumsuz bir sonuç oldu Türkiye açısından. Evet çok az vaktim var ama tabii biraz daha işte şimdi Avrupa'da çok da kapsamlı da bir şey onu da istiyordum aslında. Bugün Almanya Dışişleri Bakanı da çıkıştı. Zaten Fransa ile epeydir bir gerilim vardı. Libya da bu işin içerisinde bu gerilimin e veçelerinden birisi ama e, Avrupa ile ilişkileri Türkiye'nin çok acayip bir biçimde çok acayip bir söylemle belki daha önce de gördük aslında ey Avrupa söylemlerini ama ey Macron ya da diğerlerini e, yani bu kadar sizin sözünü ettiğiniz bu dış politika başlığı Türkiye için önemliydi. Geldiğimiz nokta bu e, tuhaf retorik oldu bir de onu soracağım size son olarak ama biraz az vaktim var hakikaten. Evet, çok kısaca söyleyeyim oldum. ben e, dış politikadaki tüm başlıkların Türkiye'de iç politikadaki e, hı hı. sorunların tartışılmasını öteleme e, konsolidasyon tırnak içerisinde hı hı. milli birlik beraberlik e, ve e, bir anlamda muhalefetin de desteği olduğu için çok verimli bir alan olarak görüyorum. Şimdi Fransa'yla daha önce Doğu Akdeniz'den, Kıbrıs'tan, Libya'dan başlayan Macron'un tabii ergen ergen Macron'un dış politikasına cevap yetiştirme anlamında başlayan gerilim bugün artık İslamiyet, Müslümanlık tırnak içinde Macron'un dine yönelik ifadelerine karşı çıkış boyutuna geldi. Yani sorunun niteliğinde bir değişiklik var öncelikle bunun altını çizelim hı hı. burada Türkiye'nin tabi İslam dünyasının liderliğine soyunuyor olması da iç politikada alıcısı olan bir konu. Evet. Gerçi son açıklamalardan sonra Müslüman ülkelerde Fransa'ya karşı tepki koyuyorlar bu da doğru. Ama şunu ifade etmem gerekiyor, Türkiye'de de, Fransa'da da Macron ve Erdoğan'ın yürüttüğü politika tamamen bence e, iç politikaya i̇ç yönelik, politika. e, kendi e, konumlarını güçlendirmeye yönelik açılımlar, Türkiye'nin Fransa'yla mücadele edecek çok daha güçlü altyapısı ve tırnak içinde silahları var. E, Türkiye'de faaliyet gösteren Fransız firmaları üzerinden Türkiye aslında... Arka kapı diplomasisi uygulayarak Macron'u da Fransa'yı da çok kolaylıkla e, dize getirebilecek bir e, potansiyele sahip ama bunun yerine işte Fransız hmm. ürünlerine boykot çağrısında olduğu gibi tırmandırma e, yolunu tercih ediyoruz. Fransa'da da yine bu e, cami baskını üzerinden bu da yine Türkiye'de alıcısı çok olan çok hassas bir konu. Alman makamlarının açıklamasına göre mali bir takım konular söz konusu ama evet. şu kesinlikle kabul edilemez bir namaz saatinde cami basılamaz ha caminin aranmasını gerektirecek ya da cami yöneticilerin camidi görevlerini soruşturmacak başka bir boyut varsa bunun yolu ve yöntemi de çok farklıdır Hatta bu konuda Türkiye' ile işbirliği bile yapılabilirdi. Dolayısıyla hı hı. E, bu konu e, Avrupa'da da alıcısı olacak, Türkiye'de de alıcısı olacak yeni İyi bir konu. konu. Evet. Çok teşekkürler Aydın Sezer değerlendirmeleri için. Hep beraber ben süreci takip edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar tekrar. Evet. evet. evet Aydın Sezer'le konuştuk. Libya ateşkesi önemli hakikaten.